Sayın Başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım ve ekranları başında bizleri izleyen komşularımız. Bugün Cumhuriyet Halk Partimizin 97. kuruluş yıl dönümü münasebetiyle gündem dışı söz almış bulunuyorum. Kuruluş ve Kurtuluş'un partisi olan Cumhuriyet Halk Partimiz, Halk Fıkrası adıyla kurucu liderimiz Mustafa Kemal Atatürk tarafından 9 Eylül 1923 tarihinde kurulmuştur. Partimizin temeli Sivas Kongresi'ne dayanır. Halk Fıkrası olarak kurulan partimizin adının başına 1924 yılında Cumhuriyet sözcüğü eklenmiştir. Mustafa Kemal Atatürk 15 Ekim 1920'deki ikinci kurultayda büyük nutku okudu. Bu kurultayda partimizin halkçı, milliyetçi, laik ve cumhuriyetçilik ilkeleri kabul edildi. 1935'teki kurultayda ise devletçilik ve inkılapçılık ilkeleri ilave edilerek 6 temel ilke partimizin ana programı olarak belirlendi. Partimizin bu altı oklu simgesinin amblemini köy enstitülerinin kurucusu değerli öğretmen İsmail Hakkı Tonguç tarafından tasarlanmıştır. Atatürkçülük, sosyal demokrasi ve sosyal liberal görüşleri benimseyen, küllerinden yeniden doğan bu ülkede cumhuriyetin, çağdaşlığın, özgürlüğün, demokrasi ve adaletin yegane savunucusu olan, mensubu olmaktan onur duyduğumuz partimizin 97. kuruluş yıldönümü kutlu olsun. Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin emperyalizm karşısındaki kararlılığını, Kuvayi Milliye'nin işgal orduları karşısındaki azmini 97. kuruluş yıl dönümünde de yüreğimizde taşıyoruz. Amacımız Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının kurduğu bu cumhuriyetimizi demokrasiyle taçlandırarak hiçbir çocuğun yatağa aç girmeyeceği bir Türkiye inşa etmektir. İlke ve devrimlerimizin ışığında kuracağımız halkın iktidarında ülkemizi atamızın işaret ettiği muasır medeniyet seviyesinin de ötesine taşıyacağız.
Mücadelemiz hakimiyet kayıtsız şartsız milletin olana dek sürecektir. Mazlum milletlere umut ışığı olan Anadolu devriminin mimarı Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına, hayatını kaybetmiş tüm Cumhuriyet Halk Partililere, demokrasi mücadelesinde yaşamını yitirmiş yurttaşlarımıza, aziz şehitlerimize şükranlarımızı sunuyor, rahmetle anıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül veren herkese buradan selam olsun.
Teşekkür ederim. Birinci komisyon raporuna geçiyoruz. Buyurun Sayın Divan Katibi.
20.05.2018 tarih ve 30.426 sayılı resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren İstanbul İmar Yönetmeliği'nin 19. maddesinin 1. fıkrasının F bendinin 1. ve 2. alt bentlerine istinaden yol boyu ticaret alanı talep edilen sokaklarda yerinde gözlem yapılmak suretiyle oluşmuş ticari teşekküller tespit edilmiş, önerilen sokaklar üzerinde mevcutta oluşmuş ticari teşekkül konut ilişkisi irdelenmiştir. Sokak bütününde ticaret konut yüzdeleri çıkarılmıştır. Bu sokaklar Başa Sokak, Ergin Sokak, Hakkı Şeytan Sokak, İhsan Aksoy Sokak, Müderris Salih Rüştü Bey Sokak, Seher Yıldızı Sokak, Selçuklar Sokak, Tepecik Yolu Sokak, Yanarsu Sokak, Yaren Sokak, Yıldız Çiçeği Sokak, Yanarsu Sokak Ticari Oluşum 1550 ada. Mevcutta yoğun ticaret teşekkül etmeyen sokakların konut dokusunu bozmamak amacıyla %70 ve üzerinde bir oranda ticari teşekkül oluşmuş sokaklarda ya da sokakların bazı kısımlarında yol boyu ticaret ilanı için uygun koşulların sağlanmış olduğuna karar verilmiştir. Bu sokaklar Başa Sokak, Hakkı Şeytan Sokak, Müderris Salih Rüştü Bey Sokak, Selçuklar Sokak, Yıldız Çiçeği Sokak, Yanarsu Sokak. Yukarıda belirtilen yol boyu ticaret alanı olarak uygun koşulları sağlanmış olan sokaklar komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İkinci komisyon raporu lütfen.
Yapılan inceleme neticesinde 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18. maddesinin 1. fıkrasının P bendine istinaden Erzincan Çağlayan Belediyesi ile kardeş şehir ilişkisi kurulması ortak komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon raporu ilişkin görüşü olan var mı? Buyurun.
Erzincan ikinci oldu ama şunu söylemek istiyorum. İstanbul'da ve Beşiktaş'ta en fazla nüfusu fazla olan Sivas neden değil? Veya bir Kastamonu neden değil? Erzincan olarak her zaman Erzincan'ı seçmeniz
Tahmin ediyorum oradaki arkadaşlardan bir teklif gelirse yani işte kardeş olalım, birlikte olalım diye.
daha önce teklif
Onu da biz herhalde meclisimiz değerlendirir, Sayın Başkan değerlendirir.
Sayın Başkanım daha önce herhalde bizim Zara ilçesinden geldiğini tahmin ediyorum.
Hayır, nerede o müracaat var mı?
Onu da size bir dahaki sefere takdim ederim.
Peki, teşekkür ederim. Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon görüşü hakkında görüşü olan var mı? Oylarınıza sunuyorum komisyon görüşünü. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 3 nolu komisyon raporu.
Yapılan inceleme neticesinde 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 48. maddesiyle belediye ve bağlı kuruluşlarıyla mahalli idare birlikleri, norm kadro, ilke ve standartlarına dair yönetmeliğe istinaden Belediyemiz Strateji Müdürlüğü'nün kapatılarak tüm bağlı birim ve personeliyle birlikte Mali Hizmetler Müdürlüğü'ne bağlanması, yerine Kentsel Dönüşüm Müdürlüğü'nün kurulması, yapılan bu işleme istinaden hazırlanan teklif ekindeki 2 sayılı boş kadro değişikliği cetveliyle Kentsel Dönüşüm Müdürlüğü Görev ve Çalışma Yönetmeliği komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 4. komisyon raporu.
Yapılan inceleme neticesinde 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18. maddesinin 1. fıkrasının bir bendiyle belediye ve bağlı kuruluşlarıyla mahalli idare birlikleri norm kadro, ilke ve standartlarına dair yönetmeliğin 11. maddesine istinaden müdürlük teklif ekinde yer alan 2 sayılı boş kadro değişikliği cetveli komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 5. komisyon raporu lütfen.
Yapılan inceleme neticesinde 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 49. maddesine istinaden belediyemiz norm kadro cetvelindeki bir adet eğitmen kadrosuna karşılık gelmek üzere bir adet sözleşmeli personel çalıştırılması, çalıştırılacak sözleşmeli personelin ücretinin ise Hazine ve Maliye Bakanlığı Kamu Mali Yönetim ve Dönüşüm Genel Müdürlüğü'nün 08.07.2020 tarihli E370-488 sayılı ve 7 sıra numaralı genelgesinin ekinde yer alan 1 sayılı cetveldeki 657 sayılı kanuna göre net aylık tutarın %17 fazlası olarak belirlenmesi ortak komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı?
Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 6. komisyon raporu lütfen.
Yapılan inceleme neticesinde COVID-19 salgını sebebiyle faaliyetleri doğrudan veya dolaylı olarak durdurulan, belediyemiz mülkiyetinde veya hüküm ve tasarrufu altındaki 13 adet taşınmazla ilgili olarak ecrimisil veya kiralamadan kaynaklı bedellerin veya tutarların 3 ay süreyle tahakkuk ettirilmemesi, bu süreler kadar sözleşme sürelerinin uzatılması ortak komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 7 numaralı komisyon raporu lütfen.
Yapılan inceleme neticesinde belediyemiz mülkiyetinde olup 2886 sayılı Devlet İhale Kanunu kapsamında ihale edilmiş ancak COVID-19 salgını sebebiyle 16.03.2020 ile 12.08.2020 tarihleri arasında faaliyeti durdurulan Levent Spor Tesisi ile ilgili olarak söz konusu tarihleri kapsayan kira bedelinin tahakkuk ettirilmemesi ve bu süre kadar sözleşme süresinin uzatılması ortak komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 8 nolu komisyon raporu lütfen.
Yapılan inceleme neticesinde 5216 sayılı Büyükşehir Belediye Kanunu'nun 27. maddesiyle 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 75. maddesine istinaden İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından belediyemize yapılacak olan plent altı asfalt yardımının kabulü komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 9 nolu komisyon raporu.
Yapılan inceleme neticesinde 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18. maddesinin 1. fıkrasının B bendiyle Mahalli İdareler Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliği'nin 36. maddesine göre aşağıdaki tabloda gösterildiği üzere Dış İlişkiler Müdürlüğü, Temizlik İşleri Müdürlüğü, Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü, Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nün aşağıda belirtilen bütçe kalemlerinden toplam 5.661.000 TL'nin Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü'nün diğer hizmet adımları bütçe kalemine aktarılması komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 10 nolu komisyon raporu lütfen.
Yapılan inceleme neticesinde 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18. maddesinin 1. fıkrasının B bendiyle Mahalli İdareler Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliği'nin 36. maddesine istinaden aşağıdaki tabloda gösterildiği şekilde Fen İşleri Müdürlüğü'nün, Temizlik İşleri Müdürlüğü'nün, Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü, Bilgi İşlem Müdürlüğü'nün, Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü'nün, İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün, Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nün, Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nün bütçe kalemlerinden toplam 13 milyon 100 bin TL'nin Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nün diğer hizmet alımları bütçe kalemine aktarılması komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan arkadaş var mı? Yok. Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 11. Komisyon raporu lütfen.
Yapılan inceleme neticesinde 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18. maddesinin 1. fıkrasının B bendiyle Mahalli İdareler Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliği'nin 36. maddesine göre aşağıdaki tabloda gösterildiği şekilde Muhtarlık İşleri Müdürlüğü'nün, Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü, Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nün, Strateji Geliştirme Müdürlüğü'nün, Zabıta Müdürlüğü'nün, Sağlık İşleri Müdürlüğü'nün bütçe kalemlerinden toplam 2 milyon 670 bin TL'nin Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nün diğer tüketim mal ve malzeme alımları, büro ve iş yeri mal ve malzeme alımları bütçe kalemlerine aktarılması komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 12 numaralı komisyon raporu lütfen.
Yapılan inceleme neticesinde Beşiktaş Belediyesi Personel Hizmetleri AŞ'nin 06.08.2020 tarih ve 17 numaralı Yönetim Kurulu kararıyla 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18. maddesinin 1. fıkrasının İ bendine istinaden 6102 sayılı Türk Ticaret Kanunu'nun sermaye artırımına ilişkin hükümleri çerçevesinde Beşiktaş Belediyesi Personel Hizmetleri AŞ'nin sermayesinin 19 milyon 950 bin TL artırılması komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Yok. Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 13 numaralı komisyon raporu lütfen.
Yapılan inceleme neticesinde 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 75. maddesine istinaden gelen talepler doğrultusunda Adalet Bakanlığı ile İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne araç tahsisinin yapılması komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Yok. Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 14 numaralı komisyon raporu lütfen.
Yapılan inceleme neticesinde 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 75. maddesinin 1. fıkrasının A ve B bentlerine istinaden belediyemiz görev, yetki ve sorumluluk altında kalan hizmetlerle ilgili olarak kar amacı gütmeyen kurumlarla kamu kurum ve kuruluşlara ayni yardım yapılması komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Yok. Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
15. Komisyon raporu lütfen.
Yapılan inceleme neticesinde 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18. maddesinin 1. fıkrasının M bendi ile 15. maddesinin 1. fıkrasının B bendine istinaden Beşiktaş Belediye Meclisi'nin 05.05.2017 tarih ve 2017-67 sayılı kararıyla kabul edilerek yürürlüğe giren Beşiktaş Belediyesi İdari Yaptırım Yönetmeliği'nin 8. maddesine aşağıdaki fıkranın eklenmesi komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayını arz olunur.
Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 16. Komisyon raporu lütfen.
Yapılan inceleme neticesinde 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18. maddesinin 1. fıkrasının 1 bendiyle belediye ve bağlı kuruluşlarıyla mahalli idare birlikleri norm kadro, ilke ve standartlarına dair yönetmeliğin 11. maddesine istinaden müdürlük teklif ekinde yer alan 2 sayılı boş kadro değişikliği cetveli komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayını arz olunur.
Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Yok. Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 17. Komisyon raporu lütfen.
Yapılan inceleme neticesinde 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 49. maddesine istinaden belediyemiz norm kadro cetvelindeki bir adet çocuk eğiticisi kadrosuna karşılık gelmek üzere bir adet sözleşmeli personel çalıştırılması, çalıştırılacak sözleşmeli personelin ücretinin ise Hazine ve Maliye Bakanlığı Kamu Mali Yönetim ve Dönüşüm Genel Müdürlüğü'nün 08.07.2020 tarihli E370-488 sayılı ve 7 sıra numaralı genelgesinin ekinde yer alan 1 sayılı cetveldeki 657 sayılı kanuna göre net aylık tutarın %17 fazlası olarak belirlenmesi ortak komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayını arz olunur.
Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Yok. Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 18. Komisyon raporu lütfen.
Yapılan inceleme neticesinde teklife konu taleple ilgili olarak Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan görüş alındıktan sonra konunun tekrar değerlendirilmesi ortak komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayını arz olunur.
Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Yok. Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Başka gündem maddesi bulunmadığından ikinci birleşimi kapatıyorum. Bir sonraki birleşim 5 Ekim Pazartesi 2020 günü yapılacaktır. Hepinize teşekkür ederim.